Bildiğim için etin fiyatını fazla yazdım dedi. Öbür diğer arkadaşlar herkes aynı şeyi göstererekten kibarlığı bizden alacaklarını aldılar. Ertesi gün rahmetli Cevat Güllü Ustam nur içinde yatsın, o da rahmetli oldu. Dükkanın anahtarını göndermişti, Ahmet gelsin dükkanı açsın diyerekten. Gittik yeniden işçiliğe başladık. Hayatımız böyle başladı.
Ahmet Bey'i dinlemek büyük keyif. Başka bir böyle bir yemekte geldiğimizde hikayenin devamının da bir kısmını dinleyelim sizden. Efendim bugün Florya'da istiridye dolması yaptık. Safranlı istiridye dolması. Osmanlı'nın biraz da deniz tarafına dokunalım istedik. Bugün bu gördüğünüz şaheserleri yaptık Adem Şef'le beraber. Adem Şef'in ellerine, Ahmet Bey'in ağzına sağlık. Sizin de yüreğinize sağlık efendim. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Bir sonraki programa da bekleriz. Görüşmek üzere.